Evet değerli spor severler, Gün Gün İddaa kanalından herkese selamlar. 30 Haziran iddaa tahminleri ve analizleriyle sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Arkadaşlar biz 3 kişilik bir ekibiz. Herkesin başarılı olduğu ligler var. İddiada kaybetmeye son verelim dedik. Ve üçümüz beraber yaklaşık 2 aydır maçlar üzerine çalışmalar yapıyoruz. İnşallah bu maçları sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. İsterseniz ilk kuponumuzla başlayalım. Evet değerli spor severler, bugünkü vereceğimiz kuponda ilk maçımız Rusya Ligi'nden Lokomotiv Moskov Krylya Sovetov maçı. Çok uzatmıyorum arkadaşlar. Bu maça 1.5 üst diyoruz ve geçiyoruz ikinci maçımıza. İkinci maçımız saat 19.55'te Hırvatistan Ligi'nden bir maç arkadaşlar. Zagreb Varontin maçı. Bu maça da 1.5 üst diyoruz arkadaşlar. Ve üçüncü maçımıza geçiyoruz. Üçüncü maçımız saat 21.45'te başlıyor arkadaşlar. İngiltere Championship'te oynanacak olan bir maç. Leeds United Luton Town maçı arkadaşlar. Bu maça da arkadaşlar 1.5 üst oynuyoruz. Ve kuponumuzu bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Oranımız yaklaşık olarak oynadığınız saate göre değişebilir ama ben şu anda oynadığım anda 1.68 olarak gözüküyor. Bence 1.68 oran gayet başarılı ve iyi bir oran arkadaşlar. Oynayacak arkadaşlara bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atarsanız ve ekibimize destek verirseniz çok sevineceğiz. Yarınki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.